Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsana. İhsana ve bizil gurba vel yetama vel mesakini vel cari zil gurba vel caril cunubi ve sahibi bil cembi ve ibnis sebili ve ma meleket eymanukum. İnnallâhe la yuhibbu men kâne muhtâlen fehûrâ. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rızâ Rabbi fi rızâl validi ve sahadur Rabbi fi sahadil validi. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Aile terbiyesinde bilinmesi ve uygulanması gerekli on görevden bahsetmek istiyorum. Biraz önce okuduğum ayet-i kerimede Nisa suresi otuz altıncı ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Yani şirk koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolda kalmışa, ellerinizin altında bulunanlara iyi davranın. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez buyuruyor Nisa suresi otuz altıncı ayet-i kerimede. Muhterem Müslümanlar, ayet-i kerimede uygulanması gerekli ve e, bütün Müslümanların bunu yerine getirmesi gerekli on emirden bahsedilmektedir. Şimdi bu on emirin neler olduğuna maddeler halinde ve içer, e, her maddeyi de böyle şöyle kısa birkaç cümleyle açıklayaraktan e, bu on e, emirin ne olduğuna bir göz atalım.
Birincisi dedik ki Allah'a ibadet etmek ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamak. Yani şirk koşmamak. Muhterem Müslümanlar, ben Müslümanım, ben müminim diyen bir kişi, bir insan Rab olarak, kendi yaratıcı olarak ve ibadet edeceği sadece bir tek ilaha iman eder. O da Allahu Teala'nın kendisidir. Bunun dışında hiçbir varlığa, hiçbir şeye kendisine ilah edinmez, kendisine Rab edinmez. Yani Rabbimize karşı, Allahu Teala'ya karşı kesinlikle şirk koşmaz ve Allah'a karşı hiçbir şeyi eş koşmaz. Bu emir Allah'ın gönderdiği peygamberleri aracılığı ile insanlara duyurduğu ilk emridir. Yani Allahu Teala diyor ki daha ilk başta kesinlikle hiçbir şeyi bana ortak koşmayacaksın emrini veriyor. Allah'a yapılan ibadetin makbul olması ve e, makbul olması için o ibadete başkasının kesinlikle ortak edilmemesi gerekmektedir. Çünkü Allah ortaklıktan münezzehtir, yücedir, eşi, denge, dengi ve benzeri olmayan bir ilahtır. Onun için ona ibadete başkasını ortak kılmak affetmeyeceğini bildirdiği büyük bir günahtır muhterem kardeşlerim. Yani böyle bir günahın affı yoktur. Evet, şimdi birinci e, maddemiz bu. İlk e, on emiri bahsederken birinci madde buydu. İkinci maddeye geçtiğimizde ana babaya iyilik etmek. Muhterem kardeşlerim, biraz önce vaazımın başında okuduğum hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır. Allah'ın gazabı anne babanın gazabındadır buyuruyor. Allah-u Teala bu e, hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu anlatmak istemiştir. Allah'ın rızasını kazanmak isteyen bir mümin, bir Müslüman öncelikle anne babasının rızasını kazanacak, ondan sonra Allah'ın rızasını kazanacak. Yani şöyle düşünelim. Bir insan anne babasını hiç saymıyor, onları görüp gözetmiyor, onların halini hatırını sormuyor. Kısacası anne babasının rızasını hiç almıyor. Böyle bir durumda olan bir kişi Allah'ın rızasından uzak kalmış oluyor muhterem kardeşlerim. Allah kendisine ibadetten sonra ikinci derecede kişinin var olmasının sebebi olan anne ve babasına saygı davran, saygılı davranılmasını emrediyor. Kişiye en yakın olan ve onun için hiçbir fedakarlığı esirgemeyen Doğumundan ta ki ölümüne kadar anne babanın e, rızasını gözetmek gerekiyor. Anne babaya kesinlikle öf bile demememiz gerekiyor. Anne babaya karşı değil saygısızlık, öf bile demeyi Allahu Teala yasaklamıştır. Kur'an-ı Kerim'de de bununla ilgili bir ayet-i kerime yer almaktadır. Evet, ikinci maddemizde anne babaya iyilik etmek dedik ve en önemli e, kural da e, Allah'ın rızasını kazanmak, anne babanın rızasını kazanmaktan geçer. Allah'ın gazabı da yine anne babanın gazabından geçer muhterem kardeşlerim. Üçüncü maddemize geçtiğimizde akrabaya iyi davranmak. Dinimiz bütün insanlara, hatta hayvanlara dahi iyi davranılmasını emreder. Canlı olan her şeye dinimiz iyi davranılmasını, saygılı davranılmasını emretmektedir. İnsanlar içerisinde iyilik yapılmasını emrettikleri kimseler sıralanırken akraba ikinci sırada yer almaktadır muhterem kardeşlerim. Akrabanın görüp gözetilmesi dini bir terim olarak sıla-i rahim diye ifade ederiz. Bu kelimeyi, bu cümleyi çok sıkça duymuşsunuzdur. Bütün vaazlarımızda, hutbelerimizde sıla-i rahim, sıla-i rahim diye çokça bahsederiz. Bunun önemi çok büyük olduğundan dolayı sık sık bunu hatırlatma ihtiyacı duyarız. İnsanlarımızın kulağına iyice bunun küpe olmasını isteriz. Sıla-i rahimin önemi, sıla-i rahim nedir ve nasıl yapılmalıdır? Sıla-i rahim muhterem kardeşlerim, akrabaya yardım etmektir. Akrabanın halini, hatırını sormaktır. Akrabayı ziyaret etmektir. Onları görüp gözetlemektir. Onları koruyup kollamaktır sıla-i rahim. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili, yani sıla-i rahimle ilgili bir e, ayet-i kerimede Nisa suresi birinci ayet-i kerime muhterem kardeşlerim şöyle buyurur, buyuruyor Allahu Teala. Ey müminler! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan ve ikisinden birçok erkekler ve kadınlar üretip yayan Rabbinizden sakının. Adını kullanarak birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık haklarına riayetsizlikten de sakının. Şüphesiz Allah üzerinizde gözetleyicidir buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de muhterem kardeşlerim sıla-i rahimle ilgili şöyle bir söz söylemiştir. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse sıla-i rahimde bulunsun buyuruyor. Evet, yani bir cümleyi iki defa kullanıyor. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse misafirine ikram etsin, misafirine ikramda bulunsun ve yine Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse sıla-i rahimde bulunsun, akrabalarını görüp gözetsin, koruyup kollasın buyuruyor.
Muhterem Müslümanlar, bu üçüncü maddeyle ilgili olarak, yani sıla-i rahimle ilgili olaraktan günümüzde çokça yapılan bir yanlışı, e, yanlışa değinmek istiyorum. Malumunuz e, bizler e, Allah-u Teala bizlere senede iki tane mübarek bir Ramaz, e, bayram vermiş. Bunların birincisi Ramazan bayramı, ikincisi de Kurban bayramı. Bayramlar özellikle Müslümanların kaynaşacağı, kaynaştığı, bir araya geldiği, birbirlerini e, görüp gözettikleri, hallerini hatırını sordukları ve kısacası en önemlisi sıla-i rahmin sıkça ve yoğun bir şekilde yapıldığı, yaşandığı iki mübarek bayramımız var. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Son yıllarda adet haline getirilen bayramlarda tatile gitme imkanı, yani tatilden kastım işte denize gidiliyor veya normal kültür seyahatleri yapılıyor. Ee, anne baba unutuluyor. Anne babayı da geçtik, akrabalar da unutuluyor. Yani sıla-i rahim komple unutuluyor. Bayram boyunca, bayram dört gün beş gün Arefe'den başlıyor adam, yerini ayırtırıyor, bir otele kapanıyor. Beş gün boyunca orada e, tatil yapıyor. Bu son derece yanlış ve Müslümana asla ve kat'a yakışmayan bir davranıştır. Kurban bayramında da ne yapıyor? E, kur, kurban kesiyor güya. Allah kabul etsin, kurbanını bir derneğe veriyor. Burada sıkıntı yok. Yani herhangi bir vakıf dernek aracılığıyla kurbanlar kestirilebilir. Bu gayet Allah kabul etsin. Bunda bir problem yok. Yani kendinden bu şekilde şey atıyor, e, görevini atıyor. Ama e, bir taraftan da yine yine Arefe günden bayramın dördüncü, beşinci gününe kadar bir otele kapanıp tatil yapmayı planlıyor. Bunlar sıla-i rahimden kesinlikle çok uzak olan e, durumlardır, davranışlardır. Bu gibi durumlardan Müslümanların kesinlikle sakınması e, gerekir. Bayramlar tatil günleri değil, bayramlar akrabanın e, halinin hatırını sorulduğu, sıla-i rahimin yoğun bir şekilde yaşandığı ve yapıldığı günlerdir muhterem kardeşlerim. Evet, <clears throat> akrabadan muhtaç olanlara yardım etmek sıla-i rahmin kapsamı içindedir. Zekat ve fitrelerimizi öncelikle akrabadan yoksul olanlara vermemiz bu mali ibadetlerimizin daha çok kabulüne vesile olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuyla ilgili olarak bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Yoksula bir şey vermek sadakadır. Akrabaya bir şey vermenin ise iki sevabı vardır. Birincisi sadaka sevabı, diğeri de akrabayı görüp gözetme sevabıdır buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam.
Şu hadisi şerif çok manidar muhterem kardeşlerim. Ee, gerçekten yapılması gerekli. Ee, yapana da e, çokça böyle takdir et, etmemiz gereken bir hadisi şerif. Ee, benim çok dikkatimi çekti. O da şu muhterem kardeşlerim. Sadakanın en kıymetlisi diyor. En kıymetli sadaka nedir? İçinde düşmanlık hisleri taşıyan fakat bunu açığa çıkaramayan akrabaya verilen sadakadır. Düşünün, bir akrabanız var. Bu kardeşiniz olabilir, e, amcaoğlunuz olabilir, ne bileyim e, teyzeoğlu vesaire. Yani bir akraba. Sonuçta bir akrabanız var ama size karşı müthiş bir şekilde çekememezlik hisleri taşıyor. Size karşı düşmanlık hisleri besliyor. İşte siz bunu seziyorsunuz ama. Siz bunu seziyorsunuz ama o kişi bir türlü bunu açığa çıkaramıyor. Yani fırsatını denk getiremiyor diyelim. Diyor ki Peygamberimiz, siz diyor böyle bir akraba tespit ettiniz mi? Gidin diyor sadakanın en kıymetlisini o kimseye, o akrabaya verin. Çünkü fakat diyor bunu açığa çıkaramayan akrabaya verilen sadakadır. Böyle bir akrabaya verilecek sadaka diyor, hiç şüphe yok ki onun içinde sakladığı düşmanlık hislerinin ortadan kalkmasına ve düşman gördüğü akrabalar ile dost olmasına sebep olacaktır buyuruyor. Gerçekten üzerinde çok düşünülmesi e, gereken, tefekkür edilmesi gereken bir hadisi şerif muhterem kardeşlerim. Ve özellikle de yapmamız gereken bir hadisi şerif. E, yani bu sünneti yerine getirmek gerekiyor. E, bütün akrabalar, yani bütün insanların kendi akrabaları içerisinde e, herhalde vardır diye düşünüyorum. Böyle kendini çekemeyen, e, düşmanlık hisleri taşıyan insanlar var olabilir. Onlara gidip sadakalarımızı vermek. Evet, muhterem kardeşlerim, dördüncü maddeye geçtiğimizde yetimlere iyi davranmak. on tane emirden bahsediyoruz. Aile içinde bilinmesi ve uygulanması gerekli on tane emirden bahsediyoruz. Dördüncü emir şöyle: yetimlere iyi davranmak. Dinimiz toplum fertlerinin birbirleriyle yardımlaşmalarını öğütlerken yoksulları görüp gözetmemizi, öksüzleri kendi çocuklarımız gibi koru- koruyarak eğitip yetiştirmemizi tavsiye ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla ilgili olarak, yani yetimlere iyi davranmakla alakalı olarak şöyle bir hadis-i şerif var. Gerek kendisine ve gerek başkasına ait herhangi bir yetimi görüp gözetmeyi, eğitip yetiştirmeyi üzerine alan kimse ile ben diyor, yani böyle bir davranışta bulunanla ben diyor, cennette şöyleyiz buyurarak şehadet parmağı ile orta parmağını işaret etmiştir. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem E, benim cennette diyor e, beraber olacağım kimse şudur. E, gerek kendisine ve gerek başkasına ait herhangi bir yetimi görüp gözetmeyi, eğitip yetiştirmeyi üzerine alan kimse ile ben cennette bu şekilde, yani yan yana birlikte olacağız diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Beşinci maddeye geldiğimizde muhterem kardeşlerim, <clears throat> aile içinde bilinmesi ve uygulanması gerekli olan beşinci madde, yoksullara yardım etmek. Şimdi bakın, akraba ayrı, yetim ayrı, yoksul ayrı. Yoksul biraz daha genel manadadır. İnsanların durumları eşit değildir. Allahu Teala kullarına kimine zenginlik vermiştir, kimine fakirlik vermiştir, kimine orta halli bir e, durum e, vermiştir. Bir kısmı varlıklı iken bir, e, bir kısmı yoksul kimselerden oluşabilmektedir. Bir kısmının sağlığı iyi olduğu halde yine bir kısmının da sağlık problemleri olabilir. Toplum halinde yaşayan insanların birbirleriyle yardımlaşmaları dinimizin emridir muhterem kardeşlerim. Yani biz, insan tek başına yaşayamaz. Allahu Teala insanı yaratırken fıtrat olarak toplum halinde yaşamayı, yaşamayı gerektiren bir fıtrat üzere yaratmıştır. Dolayısıyla insan kesinlikle yaşarken başkalarına ihtiyaç duyar, muhtaç duyar. Ben hiç kimseye muhtaç olmam diyen kesinlikle yalan söylemiş olur. İnsan mutlaka birilerine muhtaçlığı doğar, muhtaçlığı hisseder. Varlıklı zengin insanlar toplum içindeki yoksulları soruşturmalı ve onlara yardım etmelidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu maddeyle ilgili olarak şöyle bir hadis-i şerifi vardır. Yoksulları arayın ve onlara yardım edin. Siz ancak fakirleriniz sayesinde düşmanlara karşı yardım görür ve rızıklanırsınız buyuruyor. Muhterem kardeşlerim, içinde bulunduğumuz Ramazan ayında e, sadakalar, fitrelerimiz, zekatlarımız, hayır hasenatımızın zirveye ulaştığı bir aydır. Mübarek bir aydır Ramazan ayı. Dolayısıyla bizim de bu ayda elimizden geldiği kadar sınırlarımızı zorlayarak hatta, hatta diyorum, e, çünkü e, yine bu içinde bulunduğumuz e, salgın hastalık dolayısıyla işinden olan, işine gidemeyen, e, maaşını alamayan, işten çıkarılan çokça insanımız var. Bunları araştırmalı, soruşturmalı, bunlara kesinlikle ulaşılmalı. Ee, her insan halini arzu halini arz etmeyebilir, arz etmeyi çekinebilir. Yani gidip de komşusundan, efendim e, akrabasından veya işte mahalledeki e, zengin varlıklı insanlardan yardım isteyeme, isteyemeyebilir. Bizim bunları soruşturmamız lazım.
E, araştırmamız lazım. Nasıl yapacağız hocam? Kapı kapı dolaşıp sen fakir misin, işinden çıktın mı? E, diyemeyiz tabii ki. Muhterem kardeşlerim, bunun soruşturması e, birincisi mahallelerde muhtarlarımız var. Muhtarlarımız mahallenin e, yüzde doksan dokuzuna hakimdir bana göre. Yani kim işten çıkarılmış, kim aç, kim susuz, kim fakir, kim yoksul, kimin neye ihtiyacı var? Çünkü bir de insanlar genelde muhtarlara halini arz, arz ediyor. İkincisi de imamlardır. Cami imamlarımız da bu konuda e, son derece bilgi sahibidirler. Çünkü insanlar e, ya muhtara gider ya da cami imam, imamına gelir, halini arz eder. E, işten çıkarıldığını veya kirasını ödeyemediğini, faturalarını ödeyemediğini, çocukların ihtiyaçlarını karşılayamadığını, inanın bizlere bu konuda çokça gelen insanlar oluyor. Biz de aracılık yapmaya çalışıyoruz. E, böyle durumlarda muhterem kardeşlerim, e, yoksulları araştırıp soruşturulmalı, soruşturmalı e, cümlesi e, mahalle muhtarları ve e, cami imamlarından bilgi alaraktan kesinlikle istediğiniz fakire, fukaraya, yoksula ulaşabilirsiniz. Altıncı maddemiz muhterem kardeşlerim, yakın komşu. Yakın komşularımıza da yine e, bizim e, el uzatmamız gerekiyor. Onların hallerini, hatırlarını sormamız gerekiyor. Onlardan haberdar olmamız gerekiyor. Günümüz dünyasında, e, Türkiye'sinde e, maalesef e, insanlar artık e, bir binada, düşünün muhterem kardeşlerim, bugün Konya'mızda bile e, on beş katlı artık binalar yapılıyor. on beş kat. Ve her katta dört daire oluyor genelde. Yani bir kapıdan tam altmış tane daire, altmış tane ev tek bir kapıdan çalışıyor. Dolayısıyla ve e, altmış daire, yani bir binada, bir blokta altmış tane ev var. E, bazen biz, biz bunların e, bir tanesinden bile haberimiz olmuyor. Bu kesinlikle yanlış bir davranıştır. E, altımızda kim oturuyor, üstümüzde kim oturuyor, e, aynı katta dört daire oturuyor dedik. Bunlarda kimler oturuyor? Bunları tanımamız gerekiyor. Yakın komşularımızın kimler olduğunu, ihtiyaç sahibi mi değil mi, e, bunları sormamız gerekiyor. Şimdi ihtiyaç deyince muhterem kardeşlerim, aklımıza sadece parasal e, durum gelmesin. Yani düşünün, bir komşunuz var, adam gayet varlıklı ama adam dertli. Yani e, atıyorum belki cezaevinde birisi olabilir, bir yakın olabilir, eşi olabilir, çocuğu olabilir. Efendim e, kanser hastası bir evladı olabilir ya da uzak diyarlarda <clears throat> bir evladı olabilir, yıllardır görüşmüyordur falan. Adam böyle derdini anlatacak, derdini dökecek birilerine ihtiyaç duyar. İşte bu da kim olur muhterem kardeşlerim? İnsanın yakın komşusu olur. Ee, yakın komşularımızı da iyi tanım, tanımamız gerekiyor. Onların halini, hatırını sormamız gerekiyor. Onlardan haberdar olmamız gerekiyor. Bir diğer madde, uzak komşuya iyi davranmak. Toplu yaşayışta aileden sonra haklarına En çok riayet etmemiz gerekenler yan yana yaşadığımız komşularımızdır. Ayet-i kerimede komşular yakın ve uzak olmak üzere iki kısma ayrılmaktadır. Yakın komşu muhterem kardeşlerim, evi yakın olan komşuya denebileceği gibi akrabadan olan komşuya da denir. Uzak komşu da ya evi uzak olan veya akrabadan olmayan veya da Müslüman olmayan komşudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu üç kısımdır. Birincisinin üç tane hakkı vardır diyor Peygamberimiz. Komşu üç kısımdır. Birincisinin üç tane hakkı vardır. Komşuluk hakkı, yakınlık hakkı ve İslamiyet hakkıdır. İkincisinin iki hakkı vardır diyor. Komşuluk hakkı ve İslamiyet hakkı. Üçüncüsünün de diyor bir hakkı vardır ki bu Müslüman olmayan komşudur buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Ebu Zer sahabeden radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, diyor ki dostum Peygamberimiz bana şöyle vasiyet etti. Çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy, sonra da komşu ailelerine bak, onlardan muhtaç olanlara münasip bir pay ayır diyor. Yani çorbadan onlara da bir pay ayır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Müslüman kadınlar, komşuya verilen veya komşudan alınan bir hediyeyi paça dahi olsa az görmeyin. Komşuluk işte bu yüzden çok önemlidir muhterem kardeşim. Bazen akşam yemeği yapıyoruz. Ee, küçük bir e, ihtiyacımız olan bir şey vardır. Ta bakkala, markete onun için gitmeyiz. Ne yaparız? Hemen komşunun kapısını çakar. Komşu bir tane yumurtan var mı deriz bazen. Bir yumurta ihtiyaç olur. Bazen işte bir e, tereyağı veya neyse margarin yağı ya da ne bileyim yani böyle küçük şeyler, bir baharat olabilir, pul biber olabilir mesela. Bu tarz şeylerde hemen komşumuzun kapısını çakabilmeliyiz. E, aramızdaki münasebet ve diyalog o derece yakın olmalı muhterem kardeşlerim. Sekizinci maddeye geldiğimizde yanındaki arkadaşa iyi davranmak. Muhterem kardeşlerim, iyi davranılması gerekenlerden biri de yanındaki iş arkadaşı ve meslektaşıdır. Yine toplum halinde yaşıyoruz dedik. Sabahleyin çıkıyoruz, sekizde işbaşı yapıyoruz. Kimimiz özel sektörde bir fabrikada çalışıyor, kimimiz kamuda yani devlet dairesinde çalışıyor. Netice itibariyle çalıştığımız ortamlarda mutlaka akşama kadar beraber görev yaptığımız insanlar var. Bu insanlara da iyi davranmamız gerekiyor. Bu insanlarla da iyi geçinmemiz gerekiyor. E, çünkü biz her gün o kişilerle beraberiz akşama kadar. Bunlarla bir küskünlük, bir dargınlık asla yaşanılmaz, yaşanmaması gerekir. Çünkü o zaman o işten verimli olamayız. Orada huzurlu bir çalışma ortamı yap- yaşayamayız. Dokuzuncu maddeye geldiğimizde yolda kalmışlara iyilik etmek muhterem kardeşlerim.
Memleketinden, evinden uzakta kalmış, hele parası da tükenmiş olan insanlara iyilik etmek, yardımda bulunmak ve yol göstermek Müslümanın görevidir. Zaman zaman başımıza geliyor, özellikle bazen otogarlarda, tren garlarında filan e, memleketine gidecek e, bilet parası bulamamış kimselerle karşılaşabiliyoruz. Böyle durumlarda da hemen gidip o kişilerin biletini almak gerekiyor muhterem kardeşlerim. Maalesef işte e, zihniyeti bozuk insanlar da çıkıyor. Yolda kaldım, bilet parası diyor, para veriyorsunuz. Gidiyor öbür tarafta farklı şekillerde Allah korusun ya, yani alkol alabiliyor, sigara alabiliyor. Böyle değil. Hemen elinden tutup nereye gideceksin kardeşim? Trabzon'a. Gideceğim, bir Trabzon bileti e, eline alıp e, verebilirsin. Son maddemize geldiğimiz zaman ellerimizin altında bulunanlara iyi davranmak. Ayet-i kerimede kendilerine iyi davranılması emredilenlerin onuncusu yanımızda çalıştırdığımız insanlar ve hizmetimizde bulunanlardır muhterem kardeşlerim. Onların ücretlerini de yine zamanında ve eksiksiz ödemek, onları üzecek davranışlardan sakınmak gerekiyor. Bu on tane saymış olduğumuz emri yerine getirmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Getirmeye çalışanlardan ve Allah'ın sevgili kullarından eylesin. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize hayırlı günler diliyorum.